on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Bağımsız Türkiye Partisi her ilde bir etkinlik düzenledi. B T P'nin İstanbul Gençliği muazzam bir programa da imza attı. Hem Atatürk'ü andı hem de onun bizlere hediye ettiği bayramı kutladılar.
Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul Gençlik Kolları on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı Güngören'de kutladı.
Ötme bülbül yarim hasta aman, ah neyleyim şu gönlüme.
Programın açılışını Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul İl Başkanı Fuat Şengül yaptı.
Her şeye sahip çıkmak, vatana, millete, insanımıza, topraklarımıza, her şeye sahip çıkmak siz Bağımsız Türkiye Partili kardeşlerime düştüğü gibi bundan sonra tüm milli bayramlarımızı kutlamak, milli günlerimizi anmak ve gelecek nesillere anlatmak görevi de siz Bağımsız Türkiye Partililere, bizlere ve bize bu ufku veren, bize bu duyguyu veren Profesör Doktor Haydar Baş'a düşmüştür.
Programın devamında gençler duygu yüklü şiirler okudu.
Toplanın gidiyoruz milletimin kalbine, ya istiklal ya ölüm, bundan ötesi kime ne?
Mustafa'm, Mustafa Kemal'im. Nasıl böyle varıp geldin? Hoş geldin. Çıngı kaymış, yalazlanmış gözlerin. Şol yüzünde güneş sütü sıcaklık. Ellerinden öperim Mustafa Kemal.
Bağımsız Türkiye'nin gençleri bugün Atatürk'ün bakış açısına ne kadar muhtaç olduğumuzu anlattı.
Mustafa Kemal sadece on dokuz Mayıs'ta değil, bu ülkenin şu anda dahi bağımsızlığını kazanmak isteyenlerin önderi olmuş bir lider. on dokuz Mayıs'ı anlamamız için Mustafa Kemal Atatürk'ü anlamamız gerekmekte.
E, Türk'ün onurlu ve şerefli bir e, hayat sürmesi için, uşak olmaması için, sömürge olmaması için Atatürk bu mücadeleyi gösterdi. Aynı mücadeleyi gösteren bir liderin varlığı lazım. Bu günlerin anlam ve önemini kavrayabilmemiz için, aynı coşkuyla kutlayabilmemiz için. Muhterem Hocam Profesör Doktor Haydar Baş Bey bu özelliklerin tamamına haizdir.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ünal Emiroğlu da on dokuz Mayıs'ı gençlerle kutlayan isimler arasındaydı.
Atatürk'ün misyonunu anlatan Emiroğlu, Atatürk'e dönüşün Profesör Doktor Haydar Baş'la mümkün olacağını ifade etti.
on dokuz Mayıs bir Anadolu ihtilalinin, bir ülkenin, bir vatanın, bağımsızlığın, onurunun, şerefinin kurtarıldığı devrimlerin ilk adımıdır. Bunun farkında olmayanlar yöneticiyim diye geçinmektedirler. Uyanalım ve bu adamları kendilerine getirelim. Atatürk'e dönüş, tabii ki bin dokuz yüz yirmileri, otuzları, onları kastetmiyorum, onlara dönüş değil. Geleceğe dönüştür. Geleceğe dönüş, Atatürk'le kavuşmak ancak bu ulaşmayı, bu geçişi, bu köprüyü sağlayacak, o gelecekteki Atatürk'e dönüşü sağlayacak Haydar Baş hocamızdır.
Programda Profesör Doktor Haydar Baş'ın gençliğe mesajı da okundu.
Cennet senin mekanın, hak yolunda koşan genç. Büyük tarih dirilsin senin varlık ülkende. Kaybolsun gitsin zaman ebediyen gölgende.
on dokuz Mayıs kutlaması kahramanlık türküleri ve halk oyunlarıyla son buldu.
Evleri olsa da zengin olmazsa.